Savaş alanına dönmüş durumda.
Manifestlemek için aldım. Manifestledim işte. Yeni birkaç tane takı aldım. Anne diye bağırıp ağlamak istiyorum. Yani Allah'ım hani ne kadar kötü bir zamanlama oldu. Düşündükten sonra da şunu demeye başladım. Yani Allah'ım ne kadar iyi bir zamanlama, teşekkür ederim. Çok ya bu arada bunları böyle uzun uzun anlatıyorum da belki de hiç umurunuzda değil. Selam. Bu kameranın önüne oturup konuşmayalı gerçekten çok uzun zaman oldu. Bana çok kızdınız YouTube videosu yüklemedim diye. Ve çok haklısınız. Bir yandan üzülüyordum ama bir yandan da çok hoşuma gidiyordu. Çünkü sürekli video istemeniz beni mutlu ediyor. Ben de aslında sürekli çekmek istiyordum. Ama elimde önce editleyip yüklemem gereken bir Amsterdam vlogu vardı ve Amsterdam benim için çok iyi geçmedi. Derken de sürekli o halimi görmek biraz zor geldi ve hani çok böyle bilmiyorum iyi hissetmedim, böyle ağır geldi. O yüzden çok uzadı onun editi. Başka şeyler de var tabii ki ama hani en büyük sebeplerinden biri buydu. İki ay falan oldu sanırım ve sizi güncellemem gereken o kadar fazla konu var ki. Öncelikle beni Instagram'dan takip ediyorsanız muhtemelen biliyorsunuzdur ama etmeyenler için söyleyeyim. Şu anda New York'ta olmam gerekiyordu. Şu an ayın on beşi ve benim normalde on üçünde on sekiz elli beşte New York uçuşum vardı. Ama gidemedim çünkü uçuş saatimde hastanedeydim. Şimdi zaman geriye aksın, çok baştan alıyorum. Ben on iki yaşımdayken, <laughs> şaka yapmıyorum, o zamandan bir şey anlatmam gerekiyor. Ben on iki yaşımdayken epilepsi hastası olduğumu öğrendim arkadaşlar. Bunu çok fazla söylemiyordum. Son zamanlarda çok daha rahat söylüyorum. Ama o zamanlar asla utanılacak bir şey olmamasına rağmen söylemeye utanıyordum. Neyse arkadaşlar, sonuç olarak ben iki yıl ilaç tedavisi gördüm ve benim için çok kolay bir süreç değildi açıkçası. Çünkü benim kapalı alan korkum var ve mesela M R'a girmek benim için çok korkutucuydu. Kriz geçirmek de tabii ki zor bir olay. Onun dışında ilaçların da yan etkileri yoğun olmuştu bende. İlk kullandığım ilaç da saçımı dökmüştü. Hani çok fazla dökmüştü. Sonrasında o ilacı değiştirdik ve ondan sonra geçtiğim ilaç da bende çok fazla sinir yaptı. <laughs> Astrologlar beni çok iyi anlayacaklar. Benim Mars'ım da yay. Şimdi beni daha iyi tanıyorsunuz. Bu kısım bu kadardı. Sonrasında benim E E G'lerim vesaire temiz çıkınca ilacı bırakmıştık ve ben hiç kriz geçirmiyordum sekiz yıldır. Amerika uçuşumun gecesi arkadaşlar. Yani ertesi gün kalkacağım. Akşam uçuşum var. Ben çok iyi hissetmiyordum. Bir tık boğazım da ağrıyordu. Doktora gidip serum almak ve antibiyotik yazdırmak istedim. Çünkü oradaki sağlık sistemini bilmiyorum. Kendi ülkemde bana bir bakılsın, hani bir serum verilsin, kendimi toparlayayım, ilaçlar da yazılsın, oraya götüreyim diye böyle bir şey yaptım. Öyleymiş de zaten. Hani boğazım biraz kötüymüş. Bir antibiyotik yazıldı, serum verildi. Ama o serum biraz hızlı verildi. Hızlı verilince de benim midem bulandı. Yani tam olarak bundan bilmiyorum. Ne niçin oldu inanın bilmiyorum. Sadece her şeyi tetikledi sanırım. Yani çok da stresli olduğum bir dönemdi. Ve ben hani stres yönetimi konusunda çok iyi olan bir insan değilim. Hala üzerine çalışıyorum. Bunu değiştirmem lazım. Neyse, gece midem bulanıyordu arkadaşlar ama çok ciddiye almadım. Yani uyuyup kalktığımda sabah geçer diye düşündüm. Sonrasında uyudum ve gece beş gibi korkunç bir ağrıyla uyandım ve hani sadece ağrı değil, bildiğiniz etraf zonkluyordu. Yani deprem oluyor gibiydi ama hani dışarıdan bir deprem değil benim. Hani ben böyle böyle görüyorum, onun farkındayım ve kafamda bir şeyler zonkluyor. Onun dışında karnım da çok kötü ağrıyordu. Ben kalktım, neye uğradığımı şaşırdım. Yani böyle sesli bir şekilde Allah'ım ne oluyor dediğimi hatırlıyorum. Sonra tuvalete gittim arkadaşlar ve o arada ne oldu bilmiyorum. Ben uyandığımda Yerdeydim. Tek yaşamanın kötü yanı, ben ne kadar süre baygın kaldım bilmiyorum. Sadece çok, ya bu arada bunları böyle uzun uzun anlatıyorum da belki de hiç umurunuzda <laughs> değil. Ya da sıkıcı da olabilir. Ben şimdi kendim yaşadığım için heyecanlı heyecanlı anlatıyorum da sizin belki umurunuzda değildir ama bakın şimdi ilginç bir kısım var, <laughs> onu söyleyeyim. Ya o kadar garipti ki şimdi bayılırken kafamı vurmuşum. Burnumu da vurmuşum, ona sonra geleceğim. Şu an yamuk bu arada, bilmiyorum fark ediyor musunuz? Şey gibi olmadı arkadaşlar, yani bayıldım ve ayıldım gibi olmadı. Bayıldım ve bir süre sadece siyah ekran vardı gözümde ve kafam zonkluyordu. Resmen kendime gelmek için uğraşıyordum ama gelemiyordum. Yani gözümü açamıyorum. Doktor da böyle tarif ettim çünkü öyle hissettim. O an bir anda uyansam ve on iki yaşımda olsam garipsemezdim ya da bir anda elli yaşımda olsam garipsemezdim. Yer, zaman, mekan, hani her, tüm algılarım, her şey bir anda kaydı. Sonra neyse bir şekilde kalktım, zar zor yürüdüm, koltuğa geldim. Annemi aradım. Dedim anne ben bayıldım, çok kötüyüm. Annem de dedi hemen geliyorum. Sonra ben annemle telefonda konuşurken bir anda soğuk soğuk terlediğimi fark ettim. Ön kameradan kendime bakmak istedim. Çünkü normal bir şekilde terlemiyordum. Ön kamerayı bir açtım arkadaşlar. Burnumdan kanlar akıyor. Bunu koymalı mıyım bilmiyorum. Belki böyle küçük bulanıklaştırıp biraz koyarım hani o şeyi anlamanız için. Çünkü ben gördüğüm anda çok korktum ve daha çok ağlamaya başladım. Ben o kadar sert düştüğümü anlamamıştım ama bakın şuram da şiş, buram da şiş ve burnumun burası da şiş. Sadece çok korktum çünkü dediğim gibi tek yaşıyorum ve hani mesela ne kadar süre baygın kaldım onu da bilmiyorum. on dakikada olabilir, on saniyede olabilir. Hiçbir fikrim yok. Neyse sonrasında annem geldi ve annem geldiğinde tekrar bir anda çok sancım arttı ve bir kez daha bayıldım. O çok kısa sürmüş. iki saniye falan sürmüş. Ama bayıldığımda tam karşımda ayna vardı ve arkadaşlar hani aynayla göz göze geldim uyandığımda. Kendimi daha önce hiç böyle görmemiştim ki çok fazla kötü halimi gördüm. Ama yani dudağımın rengi yoktu. Öyle söyleyeyim, hani hiç yüzümde hiç renk yoktu böyle. Tüm kanım çekilmişti. Annemi de ilk defa o kadar korkmuş gördüm. Direkt ambulans aradı annem. Sonrasında işte ambulans geldi. Hastaneye gittik. E E G, M R, kan, idrar, tomografi, röntgen, yani her şeye baktılar. Epilepsi bayılması olmayabilirmiş. Yani doktorlar epilepsi bayılması olmadığını düşünüyor şu an. E E G'm de temiz çıktı ama New York'tan sonra tekrar gideceğim. Hemen gidemiyorum çünkü randevu alması doktordan iki hafta falan sürüyormuş. Niye oldu, ne oldu? İnanın yani ortada net bir şey yok. Sadece hani serumun hızlı olmasının bana kötü gelebileceği ve hani acı eşiğim de benim aşırı yüksek değil. Çok böyle şiddetli bir sancıyla karşılaşınca bayıldığım da hani olabilir diyorlar böyle de. Böyle garip bir gün geçirdim. Hani o bayıldığım günde sabah altıdan akşam dörde kadar hastanedeydim ve tabii ki uçuşuma yetişemedim. Ee, onu erteledim. Ama şimdi genel olarak bu süreçle ilgili ben şöyle bir ders aldım ya da hani şöyle dedim. Hastanede uçağa binemeyeceğimi anladığım an dedim yani Allah'ım hani ne kadar kötü bir zamanlama oldu. Hani tam uçuştan önce böyle bir şey oldu. Yani ne kadar tabii ki sağlık en önemli şey olsa da maddi olarak da beni o uçuş, işte Airbnb, yani böyle şeyler zorladı. Onun dışında on saatlik uçuş. Normalde arkadaşlarımla gidecektim. Hani şimdi tek gideceğim. Başta bunu böyle bir kafaya taktım. Biraz zaman geçtikten ve düşündükten sonra da şunu demeye başladım. Yani Allah'ım ne kadar iyi bir zamanlama, teşekkür ederim. Ve Allah korusun bu uçakta ya da Amerika'da olsaydı hani yani gerçekten Allah korusun. Ki ben bakın size yemin ederim midem ağrıyordu ya. Uyumadan önce dedim ki Allah'ım hani şu an rahatsız hissediyorum. Böyle bir sıkıntım var. Ne olursun Nasıl hayırlıysa uzun vadede benim ve bütün hayrına, hani şu an ne hayırlıysa lütfen o olsun dedim. Ve ben hep böyle dua ederim. O yüzden ben dua ettikten sonra bir şey istediğim gibi olmadıysa da onun aslında benim için daha hayırlı olduğuna çok inanırım. Bu da öyle bir durumdu. Yani çok şükür gerçekten. Bu kadar uzun uzun anlattım ama hem biraz sizi güncellemek istedim, hem sohbet etmek istedim, hem de bunu söylemek istedim. Çünkü hani her şeye bakmanın iki tarafı var. Bunu çok kötü bir zamanlama olarak da görebilirdim hemen uçacağım gün olduğu için. Bunu çok iyi bir zamanlama olarak da görebilirim ki şu an öyle görüyorum. Bu mentaliteye geçtiğimden beri çok daha hayatla ilgili mutluyum ve huzurluyum. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Yani ben maalesef biraz kendi vücudumu dinlemeyen bir insanım. Hani mesela çok yorgun olayım ama aşırı yorgun olayım. Kolumu kaldıramayacak olayım. Bir arkadaşımın doğum günü varsa ben oraya kalkar giderim ve hani vücudumun ne halde olduğu umurumda olmaz. onuncu sınıfta mesela şöyle bir olay yaşamıştım. Benim şu an kadarki en yoğun dönemlerimden biriydi. İşte okula gidiyordum. Almanca özel ders alıyordum. Matematik özel ders alıyordum. Tiyatroya kalıyordum okuldan sonra hep saatlerce. Dublaj kursuna gidiyordum. Bir yandan YouTube'u devam ettiriyordum. Yani böyle gerçekten hiç boşluğum olmayan bir dönemde. Ve o zaman da bir kere bayılmıştım ama o epilepsi bayılması değildi. Doktor şunu demişti yani hep ayaktasın ve hiç dinlenmiyorsun. Beynin seni yatırıp hani beynine kan gönderip seni biraz dinlendirmek istemiş demişti. Ama ben belli ki tam dersimi almamışım çünkü kendime molaları vermiyorum. Yani vücudumu dinlemeden bir şey yapmak istiyorsam yapıyorum ama yani hayat böyle bir şey değil. Tabii ki uçağa verdiğim para da değerli, önemli. O da çünkü hani emek verip uğraşıp kazandığım parayla aldım. Ya da arkadaşımın doğum günü de çok önemli. O an kahve içeceğim bir arkadaşım da çok önemli. Ama hiçbir şey de sağlığımdan önemli değil. O yüzden böyle öncelikleri güzel belirleyip gerçekten böyle hani bedenimize, vücudumuza dost olup yaşamamız gerekiyor. Hani düşman olup hadi şimdi buraya gideceğiz, şunu yapacağız. Böyle değil, o sinyalleri almak gerekiyor. Bu arada madem bu kadar konuştum ki YouTube'da benim hani en samimi olduğum yer gibi hissediyorum. Instagram'ı da çok seviyorum. Orada da tabii ki benim. Ama YouTube'u ve özellikle hani videoyu buraya kadar beni gerçekten seven, önemseyen insanlar izliyor gibi hissediyorum. O yüzden erkek arkadaşıma da teşekkür etmek istiyorum. O kadar yanımda oldu ki yani, yani genel olarak annemle birlikte her an yanımda olmasının yanı sıra ben mesela kapalı alandan çok korkarım ve M R benim için hani dört dakika sürdü. Beyin M R'ı çekildi sanırım. Ama o dört dakika beni o bayılmadan bile daha çok korkutuyordu. Çünkü hani hem kapalı alan hem yüksek ses, çok korkuyordum. Ve M R'a benimle birlikte girdi. Hani benim gerçekten hiç unutmayacağım bir şey bu. Ya da E E G çekilirken kafama o iğrenç yapışkan şeyler sürüldüğünde bile e, ben kendimi hiç çirkin hissetmiyordum onun sayesinde, onun bana bakışı ya da bana söylediği şeyler sayesinde. Ya bilmiyorum, şükredecek çok fazla şey var. O yüzden artık hani o kötü taraflara odaklanamıyorum bile. Sadece teşekkür ederim izliyorsan. İzlemiyorsa kimse atmasın bu kısmı. Anca izliyorsa görebilir. <laughs> Neyse arkadaşlar, yani artık zaten yorumlarımın onda biri çok konuşuyorsun yorumu. Ama pandomimde yapamayacağıma göre YouTube'da beni böyle sevin. Çarpı iki yapıp izleyin istiyorsanız. Ben öyle yapıyorum hep. <laughs> Neyse şimdi dışarı çıkıp geleceğim. Valiz hazırlayacağız sonra. Orada görüşürüz.
Three hours later.
Ev gerçekten Savaş alanına dönmüş durumda arkadaşlar. Anne diye bağırıp ağlamak istiyorum. Uf, yani çok abartmak istemiyorum ama kombin kombin götürmeye çalışıyorum. Ama bir yandan da şunu da ekleyeyim, bunu da ekleyeyim. Belki üşürüm, belki sıcaklarım diye her şeyi koymaya çalışıyorum ve maalesef yazın valiz hazırlamak kolay. Çünkü zaten şort, etek falan öyle şeyler ekliyorum. Mont gibi kalın ve valizin yarısını kaplayan şeyler eklemiyorum. Bir tane ceket aldım ve onu götürmek istiyorum ama o kadar pofidik ki. Ya onu koyarsam hani çorapları falan <laughs> çıkarmam gerekiyor, öyle söyleyeyim. Neyse, şikayet ederek değil, keyif alarak yapmaya çalışacağım. Bir yandan da bu arada <laughs> bugün kendi kendime şey diye mutlu oldum. Hani normalde on dört on beş günlük gidecektik. Şimdi ben on günlük gidiyorum başta gidemediğim için. Dedim valizimde daha çok yer var. Şimdi daha rahat hazırlanırım. on dört değil on kombin yaparım. Şunların tatlılığına bakar mısınız? Bunları takmak için sabırsızlanıyorum. Böyle etekli güzel bir kombin yapacağım. Yeni birkaç tane takı aldım ve bir tane de Eda'ya hediye aldım. Onu göstereceğim size. Şöyle bir tane Fortune yazan tarot kartı kolye aldım. Çok hoşuma gitti. Bir de sweatshirtlerle güzel olur diye düşündüm. Bu küpe tam bir clean girl estetiği küpesi değil mi yani? Bana onu çağrıştırdı ve çok hoşuma gitti. Hem özel günlerde hem günlük takabilirim diye düşündüm bunda. Bunu niye aldım biliyor musunuz? Bakın, çünkü kulağınıza şuradan takıyorsunuz ama bu da kulağınıza sanki böyle bir delik varmış ve oradan geçmiş gibi görünüyor. Ben kulakta fazla küpeyi çok seviyorum ama kulağımı <laughs> deldirmeye de çok korkuyorum yani. Göbeğimi de mesela bir ara deldirmek istiyorum. Ondan da çok korkuyorum. O yüzden bu konuda pısırık olduğum için ama sanki kulağımda da delik var gibi <laughs> görünsün istediğim için bunu aldım. Son olarak da Eda'ya <laughs> şöyle aşırı tatlı bir yengeç gördüm ve dayanamadım. Çünkü Eda yengeç burcu. Sevimli duran şeyleri seviyor. O yüzden Eda aklıma gelince dayanamadım. Bunu da Eda'ma aldım. Bunlar da bize geliyor bu arada. Size bir şey soracağım arkadaşlar. Bu arada bakın bu ışıkta burnumun yamukluğunu ve şuradaki şişliğini görebilirsiniz. Çekmem gereken işbirliği storyleri var bu arada. Umarım yarına geçer de sabah onları çekebilirim. Bir tane üzerine New York yazan bir şey götürüyorum. Bunu da götürmek istiyorum ama bir yandan da hani şey olsun istemiyorum. <laughs> Turist olduğumu aşırı aşırı belli etmek istemiyorum. Aslında böyle bir algı var ama niye kötü bir şey olsun ki? Turistim sonuçta. Gerçekten de ilk defa gidiyorum. Ama yine de iki tane götürmesem daha iyi olabilir ama yani New York'ta giymeyeceksem New York yazılı tişörtüm neden var? Manifestlemek için aldım. Manifestledim işte. Ha, bu arada kaşımızı açacağız. Hatta şimdi açalım. Soğanla bıraktım ki uzayıp bozulmasınlar. Hemen önceki gece açmak istedim. Yine tüy sarartıcıyla açacağım. Çünkü arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Bu sefer dedim hani yurt dışına gidiyorsun. Özen biraz. Kaşın sarı durmasın, kızıllaşmasın. Trendyol'dan bir tane kaş açmak için olan bir açıcı aldım. Böyle tüy sarartıcı değil. Bildiğiniz kaş açmak için üretilen ya da en azından öyle olduğu iddia edilen bir şey aldım. Kaşımı açmadı biliyor musunuz? Hatta TikTok çektim. Belki son halini eklerim e, ekrana. Üç kez falan yaptım. Dediği kadar beklettim. Ve kaşımı açmadı. Yani benim kaşım da açık renk değil. Onunla da alakalı olabilir ama o zaman deyin ki koyu kaşlar yapmasın. Bilmiyorum yani artık bundan vazgeçemeyeceğiz gibi geliyor. Bir kere o kaşı açtık ve bir daha geriye asla <laughs> dönemedik hiçbirimiz. Ben keskin kaş görüntüsünü sevmiyorum. Ya aslında kendime yakıştırmıyorum. Mesela Megan Fox'a çok yakışıyor. O açmasın. Ama bana böyle daha soft bir kaş daha çok gidiyor bence. O yüzden hani sarı olmasa da en azından biraz renginin kırılması hoşuma gidiyor.
I've been losing sleep. What to do?
Saçınız dolayısıyla da kaşınız benimki gibi koyuysa şimdi Game Changer'ımızdan bahsediyorum. Kaşınızı açtığınızda böyle tuvalet ışığında bu aynada çok güzel gözüküyor ama gün ışığına çıktığınızda gerçekten çok turuncu duruyor. Benimki öyle oluyor. O yüzden ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Kaşımı açtıktan sonra böyle küllü bir rengi biraz üzerine sürüyorum ve kaşımı aslında boyuyorum. Düz bir mantık ama çoğumuz atlıyoruz bu adımı çünkü aynada gördüğümüzde okey olmuş gibi geliyor ama aslında güneşte öyle olmuyor. Ayna karşısında şimdi daha güzel bir şekilde süreceğim. Gözümde astigmat olduğu için kameradan göremiyorum. Biraz gerginim. Değil ya, tam göremiyorum. Yani hala bir tık kızıl sanki ama yarın böyle bir güneş ışığına bakıp olmadı yine bir tık koyuyla boyarım diye düşünüyorum. Aynada ve kamerada çok farklı görünüyor ama, ama yani yarın hallederiz, bunu dert edemeyeceğim şu an.
Baby, it's the end of the line. It looks like we made it. Let's get it on, we got it going, moving on. Oh, wow. It looks like we made it. Let's get it on, we got it going, stay strong. Oh, wow. It looks like we. It looks like we. Yeah, it looks like we made it. Let's get it on, we got it going, stay strong. Oh, wow. It looks like we made it.